Camide yaptığı bir konuşmasını sosyal medya hesabından paylaşan ilahiyatçı Ali Rıza Demircan, "Neden hayat pahalılığından şikayet ediyorsun? Oh olsun sana, oh olsun" dedi. Sosyal medya hesabından konuşmasının bir bölümünü paylaşan Demircan, "Neden hayat pahalılığından şikayet ediyorsun? Oh olsun sana, oh olsun. Faize dayalı ekonominin olduğu yerde fakirlik olur. Nerede olursan ol, 10 bin liraya çıkar asgari ücreti, yine feryada başlarsın. Neden? Kim verecek asgari ücreti 10 bin lira olursa? Devlet verecek. Devlet 2 ay sonra ne diyecek? Doğrudan ve dolaylı vergilerle verin bakalım diyecek. Özel sektör ne yapacak? O da ürettiği mallara ilave edecek. Hayat başlayacak, yine aynı noktaya gelecek" ifadelerini kullandı.
Neden hayat pahalılığından şikayet ediyorsun? Oh olsun sana. Oh olsun. Faize dayalı ekonominin olduğu yerde fakirlik olur. Nerede olursan ol. 10 bin liraya çıkar asgari ücreti. 2 ay sonra yine feryada başlarsın. Neden? Kim verecek asgari ücret 10 bin lira olursa? Devlet verir. Devlet 2 ay sonra ne diyecek? Doğrudan ve dolaylı vergilerle verin bakalım diyecek. Özel sektör ne yapacak? O da ürettiği mallara ilave edecek. Hayat başlayacak yani. Aynı noktaya gel. Ne yapayım? Dert küpü oldu. Dert küpü. Yemin olsun dert küpü oldu.
Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.